8 Veysel Kalkan, 10 Yunus Emre Bucak, 11 Alihan Kara, 20 Kemal Köse, 21 Şehnur Ceylan, 23 Batuhan Deniz Yılmaz. Arada bir atak. Akın'ın ortası, kafa vuruşu Cumali'den az farkla out oldu. 21 Beco. Beco'nun ortası. Orada 11 numaralı Alihan karşıladı topu. Tekrar Beco müdahalesi Mert. Aradan
Ya yapma be.
Ferit'ten karşılaşması burada yine Ferit'in golüyle 1-0 öne geçmişlerdi. Yine 1-0 uğrayamadılar.
Oradan sen canlı yayın
2-1 mağlup oldular. Ligin zirvesinde Erdemli Belediyespor var. 3 maçta kayıpsız devam ediyorlar. 9 bu arada bir tehlikeli atak Bozyazı Belediyespor. Vuruş meydanda kaldı. Tekrar Bünyamin. Bünyamin'den sağ tarafa doğru uzun bir top. Oradan 20 numaralı Kemal geldi. Kemal Köse. Kemal Beco'dan sıyrılmak istiyor ancak out. Emre çevirdi. Şimdi Ferit. Son.
Aa, kırmızı.
Arda Ferit. 7 numaralı Mahsun Berk. Mahsun sıyrıldı, aradan geçti. Şimdi içeriye doğru gönderdi Emre Yıldız'dan ters bir vuruş. Nedim korner. Özgür şimdi kullandı atışı. Cumali vuruşu direkten döndü. Hasan Can vurdu, gol oldu. Penaltı beklentisi vardı.
Öncesinde bir şey verdi herhalde hoca.
Hasan Can devam ettirdi oyunu.
Verdi mi golü?
Pardon. Yusuf Can Teker oyunu devam ettirdi. Hasan Can'ın önünde kalmış top. Hasan Can sol ayağıyla tavana gönderdi topu ve 1-0 öne geçti İdmanyurdu 1923 karşılaşmanın 26. dakikasında. Özgür'ün ortası. Akın. Akın. Evet. Şimdi Mert. Aradan Akın. Akın'ın pası. Mert'ten Emrah. Emrah orta pozisyonda, Emrah çekti topu, sol ayağıyla yaptı ortasını, bir kafa vuruşu geldi orada. Hulusi'den ancak rakibine çarptı top, köşe vuruşu. Mert'in çevirdiği top Cumali Küçük. Cumali şimdi Akın'a doğru oynadı. Akın, pardon.
Bugün herhalde kendi sahasında başladı Ali Koç Güler stadında.
Akın şimdi Ferit. Ferit aldı soluna doğru. Ferit'in iyi vuruşları var sol ayağıyla ancak bu kez vurduramadı.
Buradaki maç yok. Evet.
Pardon, Burak Köse. Bir şut gol oldu. Golü atan oyuncu.
20 numaralı Kemal Köse müthiş bir gol. Gerilerden uzaktan çok güzel bir vuruş çıkarttı. Direğe çarpan top içeriye doğru girdi. Özgür Batuhan mücadelesi. Batuhan hakim oldu şimdi.
Kilolu değil mi? Cumali mi? Neydi onun adı?
Batuhan. Özgür oyun sürüyor. Batuhan bıraktı, faul bekledi. Ferit'in gönderdiği top Akın.
Hızlandı hızlandı vallahi.
Akın sıyrıldı. Akın kaleye gönderdi, direkten döndü. Kaleci Ata. Cumali de bekliyordu orada boş pozisyonda ama Akın kendi.
Götüne maçı değil mi?
Mert'in pası, Cumali koştu ceza alanı içerisinde, Cumali Ata. Cumali çevirdi. Emrah geldi şimdi. Emrah topuk pası Özgür. Özgür.
Versene Şerif'e.
Aradan şimdi oynadı. Hulusi bunun vuruşu Veysel bırakmadı, korner oldu. Emrah şimdi ortası.
Niye verdin anlamadım.
Oyunu durdurdu.
Allah Allah. Bu tarafa şey yaptı. Niyeyse burada bir şey oldu demek.
Ne oldu orada? Şeye verdi. Boz yazıya verdi. Mert ceza alanı içine doğru gönderdi. Bir kafa vuruşu. Murat'ın önünden geçti top. Out oldu. Emre Yıldız. Emre ceza alanı içine doğru gönderdi. Ata kaçırdı elinden Ata.
Penaltı. Bu nasıl klasman hakem ya?
Orada iki oyuncu yerde, birisi Berat. Devam ettirdi oyunu İskan Peker.
22 numaraya bak lan.
Emre Tahsin vurdu kafayı.
Diyor kaç yaşında sence tahmin et?
Uzaklaştırılan top.
30. 30 ama hiç göstermiyor değil mi?
Özgür. Mert tekrar Özgür. Özgür içe doğru Cumali. Cumali aşırttı. Ancak offside gol oldu ancak offside bir oyuncu Emrah. Emrah direkt kaleye gönderdi ancak out. Sağ tarafta Özgür.
Hayır mı? Tanımıyor mu? Neden Ozan Ozan yanında?
Özgür ortası. Cumali yine geriden geldi. Cumali gücü kaldı. Top tehlike var. Orta kaleci Ata.
Lan üstünde değil lan.
Daha
Al kırmızıydı.
Evet, Mert şey offside pozisyonunda. Cumali sol tarafa doğru aldı göğsüne.
Lan yok be.
Ahmet can götürüyor topu.
Nasıl offside ya?
Tahsin.
Hele ben okudum.
Yakın. Yakın oyuncu Ömer. Kırmızı bekledi yine. Oyunu sürdü.
Kemal top koştu. Kemal kaleci kata Kemal.
Koşamıyor ki. Kim o koşamıyor? Aferin lan. İşte dayın olsa atardı onu hemen. Çıktık diye hemen.
Ay bitti. Geçtiydi ya daha.
Ferhat.
Topluyordu adam.
Ferhat.
Şu an seviniyorduk.
Çekti topu, pası.
Vur lan.
Cumali gol pozisyonu, Cumali attı golü.
Gol.
2-1 öne geçti İdmanyurdu 1923. Maçın son anlarında Emrah'ın gönderdiği top. Şeref koştu. Şeref. Kartı görecek. Emrah. Tekrar Emrah aldı topu. Hakem tersine sona erdi. İdmanyurdu 1923 2, Bozyazı Belediyespor 1. Beço. Beço. Beço vuruşu döndü. Tekrar Beço. Beço şut.
Ya bunun kafası da her yerde ya. Taşıyacağım şimdi.